Bugün de belediyenin katkılarıyla, lojistik desteğiyle sahil temizliği yapalım dedik. Aramızda fedakarca bizim aramıza katılan arkadaşlarımız var. Onkolojik bir ameliyat, operasyon geçirmesine rağmen arkadaşım da yanımızda. O da işte o burayı bilinçsizce kirletenlerin pisliğini temizlemekte. Diğer yanda arkadaşım var. O da aynen öyle. Esnaf arkadaşlarım var, dükkanını bırakıp gelip buraları temizleyen. Ev hanımları var, çocuklarını, kocalarını bırakan, sınava girecek çocuğunu bırakıp gelen. Yani herkes son derece fedakarca geliyor buraya.
Temiz bir doğa, temiz bir deniz, temiz bir dünya istiyorum. Hiç kimsenin pisliğini yerlerde bırakmamasını, herkesin gelip oturduğu zaman çöpünü çöp kutularına atmasını istiyorum. Bak ben yatağımdan kalkıp geldim, sahilimizi temizledik. Akdeniz Mahallesi'nde oturuyoruz. Onun için sahil, temiz bir sahil olmasını istiyorum. Herkesi duyarlılığa davet ediyorum.
Temiz bir doğa, temiz bir dünya, temiz bir çevre için elimizden gelen her şeyi her zaman yapmaya hazırız. Bize de görev düşüyor bu konuda. Her şeyi devletten, yetkililerden beklememek gerekiyor. Ama ilk önce her şeyin başı eğitim tabii ki. İnsanları eğitmemiz gerekiyor ki herkes bulmak istediği şekilde bırakmalı.